Açıklamayı yani izledim. Televizyonlara da düştü, basın organlarına da düştü. Şimdi Türkiye'den çekiliyoruz ifadesi zaten Türkiye'de çok büyük bir ağırlıkları yok. Hatta yani Türkiye'de bir asker, yani silahlı bir gücü yok Seda Hanım. Bu bölge şöyle. Şimdi onların aslında bir kelime oyunu oynanıyor. Buna çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Şundan dolayı özellikle PKK'nın silah yakma eyleminden sonra bölücü örgüt büyük bir ağırlıkla zaten Kandil Dağı'na unsurlarını çekti. Bununla beraber Kuzey Irak'ta Türkiye'nin kontrol ettiği, Türk yani silahlı kuvvetlerinin kontrol ettiği bölgelerde de çekilemeyen unsurlar pasifize kaldılar ve şimdi onlar çekiliyor. Aslında PKK'nın Türkiye'de yani askeri, yani silahlı bir gücü var mıdır? Yani bu yok. Varsa da aslında bir hile olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Yani istihbarat raporlarında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin açıklamalarında ve uygulamada PKK'nın yıllardır Türkiye topraklarında operasyon yapmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu noktada şimdi pkk Türkiye'den çekiliyoruz imajı vererek, hayır, aslında bir anlamda bir kelime oyunu yapıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, izleyicilerimiz veya Türk milletine şunu söylüyor. Aslında ben oradaydım, eylem yapmıyordum.
Evet. Hı.
Şimdi bakın çekiliyorum. Şimdi bu aynı zamanda yani bugüne kadar PKK'nın Türkiye topraklarındaki varlıklarına yönelik açıklamaları da boşa düşürür. Bu bir anlamda da hükümeti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zora sokan bir cümle. Yani şimdi yani birilerine bir takım kıyafetleri giydirerek, eline de silah vererek varmış imajı verebilirsiniz. Yani artık biliyorsunuz bilişim çağındayız, yapay zeka çağındayız. Yani bu noktada bu tarz yani kirli haberleri veya yani bel altı vuruşları ya da ne bileyim şöyle söyleyeyim yalan haberleri yapmak mümkün. Yapay zeka ile bir takım unsurların Türkiye'de olduğunu da göstermek mümkün. Ama yani ben burada şunu söylüyorum.
Ama etkili değillerdi. Bu açıklamaya da bir anlamda
Yani şöyle Seda Hanım, ben şöyle söylüyorum.
çok büyük bir önem atfetmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
PKK'nın Türkiye'de silahlı unsuru yok. Yani kendi sempatizanlarına bir takım kıyafetleri giydirip hayır vardır dedirtilebilir. Ama ya bunu ben niye Türkiye'de silahlı unsurları yok derken bunu şuna dayandırarak söylüyorum. Bugüne kadar yani PKK'nın Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yapabildiği bir eylem yok. Neredeyse 7-8 senedir yok.